Güneşli bir Bodrum sabahından herkese günaydın. Burası bizim kompost alanımız. Bugün solucan kompostunu bir kısmını yeni başlatıyorum. Orayı yaparken sizlere de çekimle göstermek istedim. Solucanlar için böyle bir kutumuz var. Altı tellerle kaplı ve şimdi beraber içindeki katmanları tek tek hazırlayacağız. Ahşap kutumuz gayet havadar. Arada e, bolca hava delikleri var. Altını da e, önce kalın bir telle e, kapattık. Ama e, solucanların düşmemesi için üzerine ince teli de koyuyoruz. Daha sonra da e, karton ve kuru yapraklar ve kompost ekleyeceğiz. Nemi iyice korusun diye. Kartonların üzerine kompostumuzu ekliyorum. Bu koyacağımız katman e, onların biraz daha nemli kalmasını sağlayacak. En alttaki kartonun üzerine kompostumuzu yaydık. Onun da üzerine solucanlarımızı ekledik. Size şimdi biraz göstereyim solucanlardan. Bakın burada bayağı bir yeni bebekler var. İşte tam şurada. Görebiliyor musunuz? Bir sürü bebekler. Onlar büyüyecekler yakında. Biraz da yetişkinlere bakalım. Bakın yetişkinler de burada. Tam şuradalar. Aralarda bolca var. Üstüne de atıklarımızı yerleştiriyoruz. Karton parçaları, sebze atıkları, meyve atıkları, biraz çay, kahve posası. Muzu çok seviyorlar. Muz onlar için gayet herhalde faydalı. Karton parçalarını nemli olarak bıraktığımızda buranın nemini korumaya da yardımcı oluyor. Çilek ve benzeri tüm orman meyvelerini de çok seviyorlar. üç dört gün sonra gelip bakacağız. Bakalım o zamana kadar bu koyduklarımızın ne kadarı tükenmiş olacak. Bakın şurada bebekler tekrar var. Onları biraz daha size göstermek istiyorum. Tam şurada. Bolca yan yana bebekler.
Evet, bakalım üç dört gün sonra neler olacak. Kompost kabımızın üzerini alandan bulduğumuz, e, çıkma ahşap parçalarıyla kapatıyoruz. Buranın güneş almaması gerekiyor. Mümkün olabildiğince, e, serin kalması gerekiyor. Üzerine yağmur yağmaması gerekiyor. E, yağmur yağdığında çok fazla su birikirse yine, e, oksijen ortamı azalacağından solucanlar kaçabilirler. E, ve üzerini böyle kapatıyoruz. Aynı zamanda nemini de korumasını sağlıyor. İşte solucanlarımızın alanı. Burada harika iki tane zeytin ağacımız var. Şu anda arılar çok mutlu bu alanda.